Herkese merhabalar. Elif Soykan'ın kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum ve uzun zamandır video çekmediğim yetmiyormuş gibi uzun zamandır açık havada video çekmiyordum. Yani en son herhalde Batum'a gittiğim zaman ve Karadeniz'e gittiğim zaman bir video çekmiştim. İşte orada bir küçük bir seyahat bloggerlığına, influencerlığına soyulmuştum. Uzun zamandır video çekemiyorum çünkü hem yoğun çalışıyorum hem de kendi özel hayatımda bazı sıkıntılar yaşıyordum ki hala da aslında genel olarak kendimi çok çok iyi hissetmediğim bir dönemdeyim. Uyku problemleri yaşıyordum ve bir takım psikiyatrik sorunlardan dolayı biraz böyle hayatım beni yıprattığı, yaşlandırdığı, canımı sıktığı bir dönemdeydim. Sen öncesine göre çok iyiyim. Artık şunu söylemek de istemiyorum. Artık karar aldım, çok videolar çekeceğim, her zaman burada olacağım demek istemiyorum. Çünkü ben planlar yapıyorum ama gerçekten hayat benim bu planlarımı bozabiliyor. Uzun zamandır video çekmiyorum ve son zamanlarda ne yapıyorsam aslında onunla küçük böyle bir dönüş yapmak, bir merhaba demek istedim. Kanalı en başından beri takip edenler ve özellikle de benim sigarayı bıraktıktan sonra hayatımda neler değiştiğiyle ilgili çektiğim o video dizisini bilenler için de bir şey söylemek istiyorum. Sigaraya başlamadım. Sigarayı bırakalı 2 yıl bitti. 2 yıl 1 ay oldu hatta sigarayı bırakalı. Sigarayı bıraktıktan sonra gerçekten hayatımda çok şey değişti. Birçok şey benim için daha kolay ve daha daha yolunda olmaya başladı sigarayı bıraktıktan sonra. Ve biliyorsunuz artık maddi olarak da inanılmaz bir külfet olmaya başladı insanların üzerinde. Yani özellikle de son zamanlarda gelen, bu yeni gelen zam ve şeyle de alakalı, vergilerle de alakalı çok böyle pahalı ve içinden çıkılmaz bir şey haline geldi yani. Bir karşılamayacak bir ne denir ona, bir masraf haline geldi. O yüzden hem maddi hem manevi olarak böyle bir karar aldığım için kendimi tekrardan sizin de huzurunuzda tebrik ediyorum. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. Son zamanlarda aslında iyi bir şekilde yapabildiğim birkaç şey var. Birkaç küçük seyahat gerçekleştirdim. Bunlar çok keyifliydi ve yolunda gitti ve hiç olmadığı kadar kitaplara sarıldım ve aslında hep kitap okuyan bir insandım, hep okumayı seven bir insandım. Ama buna şimdi biraz yazmak da eşlik etti. Yazmayı da hep seven bir insandım. Zaten de bilenler biliyor. Ben haber editörlüğü yapıyorum şu anda ve gazetecilik mezunuyum. Hayatını konuşarak, yazarak, söyleşerek, bir şekilde etkileşim kurarak, içerik üreterek geçiren bir insanım. Ama edebiyat ve sanat benim her zaman daha çok dikkatimi çekti. Bana daha çok hitap etti. Özellikle de günümüzün siyasi konjonktürünü düşündüğümüz zaman, Türkiye'yi düşündüğümüz zaman aslında genel olarak küresel dünyadaki gazeteciliğin, internet mecralarının da gelişmesiyle birlikte gazeteciliğe verilen değerdeki değişiklikle birlikte aslında benim biraz soğuduğum, uzaklaştığım, kendimi ifade etmek konusunda bana yeterli bir alan sunmadığını düşündüğüm ve kendimi daha çok kültür sanata yönlendirdiğim bir süreç yaşıyorum. Son 3-4 yıldır bunu yaşıyorum diyebilirim hatta. Tabii yine siyasetten uzak kalamıyoruz. Bir şekilde yine siyasete giriyorsun ister istemez. Ailenle konuşuyorsun, eşin dostunla konuşuyorsun, iş arkadaşlarınla konuşuyorsun. Çünkü zaten bu işin içindesin, bundan çıkamıyorsun. Neyse işte hem böyle anksiyete problemleri, hem uyku problemleri, hem gece çalışmanın da vermiş olduğu birazcık yıpratma, özel hayatımda yaşadığım bir takım sorunlar. Bunun üzerine yoğun iş temposu ve Türkiye'nin bu içinden çıkılmaz gündemi, hepsini topladığımızda ben yine 8 ay kadar buralardan uzak kaldım ve bu süreçte birkaç seyahat gerçekleştirdim. Yurt içinde hepsi çok keyifliydi. Onlarla ilgili de inşallah ya işte Ajanda İstanbul'da ya Instagram adresimde ya da burada paylaşımlar yapacağım. Ve bunun dışında bol bol işe gidip gelirken metroda kitap okudum. Evet, son zamanlarda çok fazla kitap okudum. Özellikle de geçtiğimiz kış Asimov'un Vakıf serisi de başladı. Öncesinde Asimov'un Ben Robot isimli kitabını okumuştum ve çok keyif almıştım. Ve Ben Robot'taki öyküler beni çok etkilemişti. İşte bu robot yasalarını öğrendim. Aslında Galaktik İmparatorluk, Vakıf ve Robot olmak üzere 3 farklı seri olduğunu ve Isaac Asimov'un bir süreden sonra bunları üçünü birbirine bağladığını, bütünlüklü bir hikayeye dönüştürdüğünü öğrendim, araştırdım. Bir de Asimov okudukça aslında diğer okuduğum bilim kurgu kitaplarının Asimov'a bir hazırlık olduğunu gördüm. Ve ama gerçekten şöyle bir şey de var. Evet, hani yine çok çok iyi bilim kurgunun öncüleri diyebileceğimiz kitaplar var. Onları okuduğunuz zaman da yine keyif alıyorsunuz. Ama Asimov'u bir kere okuduktan sonra, onun dünyasına girdikten sonra artık hiçbir bilim kurgu kitabını ya da distopyaları, ütopyaları artık beğenmemeye başlıyorsunuz. Çünkü burada gezegenler, bir sürü gezegen var, bir sürü dünya var, bir sürü yaşanabilir insanların olduğu dünyalar var Vakıf serisinde. Ve gerçekten insan kendini bir noktadan sonra o kadar kaptırıyor ki artık işin içinden çıkmak istemiyorsunuz. Benim Vakıf serisine başlamadan önce büyüklerimden, bu kitabı okumuş olanlardan, bu seriyi bitirmiş olanlardan, benim Vakıf serisine başlamadan önce bu seriyi okumuş olanlardan en çok istediğim tavsiye hangi sırayla okuyacak olmamdı. Çünkü bu benim çok kafamı karıştırıyordu. Hatta bununla ilgili yeteri kadar araştırma yaptığımı düşünmeden, yeteri kadar insanla, okumuş insanla konuşmadan karar vermedim. Ve hani bu konuyla ilgili muhtemelen kafası karışık olan insanlar da vardır diye düşünüyorum. Okuyucular da vardır diye düşünüyorum. Okuyan ya da okurken aslında doğru sıralamada okuyup okumadığını merak edenler vardır diye düşünüyorum. Ya da nereden başlayacağını hurra gidiverdi şey.
İkinci sefer aynı şey oldu. İnanabiliyor musunuz? Yani ikinci sefer aynı şeyi yaşadım. Ve artık yani bu videoyu çekmem gerekiyor. Bir şekilde bu işi yapmam gerekiyor. Neyse, konumuza dönecek olursak ben de bu konuda kafa karışıklığı yaşayan insanlara yardımcı olabilmek için Isaac Asimov'un Vakıf serisinin hangi sıralamayla okunacağı hakkında küçük bir video çekmek istedim. En azından bir okuyucu olarak kendi deneyimimden bahsetmek istedim. Vakıf serisi biliyorsunuz ki İthaki tarafından basıldı ve zaten burada Vakıf serisi okuma sırası yazıyor. Ve hemen altında da kronolojiye göre yazıyor. Şimdi aslında burada bize İthaki Yayınları her kitabın başında, Vakıf serisinin ilk kitabından son kitabına kadar o 7 kitaplık seride her kitabın aslında giriş kısmında bizim hangi bölümden başlamamızı, hangi kitaptan başlamamız gerektiğini söylüyor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bize burada okuma sırasını veriyor zaten ama kronolojiye göre baktığımız zaman aslında bu kitabın ilk yani birincisi, yani serinin birincisi 1988 yılındaki vakıf kurulurken olarak görülüyor. İşte tam olarak bu noktada insanların, okuyucuların kafası karışıyor. Arkadaşlar şöyle yapmanız lazım. Burada aslında İthaki Yayınları'nın vakıf serisi okuma sırası, yani kronolojiye göre değil de yayımlanış tarihine göre burada sırayı veriyor. Bizim aslında buna göre okumamız lazım. Çünkü yayımlanış sırasına göre okumazsak yazarın geçirdiği sürece, çünkü Isaac Asimov bu esere başladığında henüz 20'li yaşların başında çok çok genç bir adammış, genç bir erkekmiş. Yani o zaman o insanla daha sonrasında 1988 yılına geldiğimizde bu hikayenin, bu romanların, kurgunun en başını anlatmaya başladığı zamandaysa artık daha yetişkin ve daha olgunluk çağına ermiş, yani olgunluk çağında bir adammış. Elbette ki o zamanki düşünceleriyle 20'li yaşların başındaki düşünceleri farklı olacağı için, yani o zamanki Asimov'la 80'li yıllardaki Asimov çok farklı olacağı için biz aslında önce daha iyisini okuyup, yani daha iyisi demeyeyim de önce daha olgunluğu okuyup ondan sonra yavaş yavaş yeni gelişen bir şeye doğru böyle iniyor oluyoruz. Bu sebeple arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yayımlanış tarihine göre bence okumamız gerekiyor. Tabii bu benim kişisel görüşüm. Bazı insanlarda şöyle bir takıntı varmış. Daha doğrusu bazı okuyucularda şöyle bir takıntı varmış. İlla ki kronolojiye göre okumaları gerektiğini düşünüyorlarmış. Yani yayımlanış sırasına göre değil de bir şekilde ilk başladığı, yani hikayenin başladığı tarihten hikayenin en sonunun kurgulandığı tarihe doğru karma bir şekilde ama ilk kitaptan son kitaba doğru okumayı tercih ediyorlarmış. Bence bu yanlış çünkü Asimov bunu bu şekilde planlamamış. Aslında kendi hayatında da bunu yazarken farklı bir şekilde planlıyor. Yani önce hikayenin ortasından giriyor, ondan sonra geriye dönüyor, geriye dönüp aslında onu ilerleyen yaşlarında temellendiriyor hikayeyi. Böyle bir şey varken, ortada böyle açık bir durum varken biz niçin şimdi 20'li yaşlarında yazdığı kitabı Sonlara saklayıp da 80'lerde yazdığı kitabı en başında okuyalım ki o yüzden ilk olarak Vakıf isimli, yani sadece Vakıf yazan kitabı ve 1951 tarihinde basılmış olan kitabı okumamız gerekiyor. İkinci olarak 1952 yılında Vakıf ve İmparatorluk geliyor. Artık hikayenin geliştiği ve hikayenin aslında kırılma noktasının ve okuyucuya sunulduğu kitaplardan bir tanesi. 1952 yılında basılmış olan Vakıf ve İmparatorluğu'ndan 1982 yılında yazdığı Vakıfın Sınırını, ardından 1986 yılındaki Vakıf ve Dünyayı ve en sonunda da Vakıf Kurulurken ve Vakıf İleri var biliyorsunuz. Vakıf Kurulurken 1988 yılında basılıyor. Vakıf İleri de 1993'te basılıyor. Vakıfın kuruluşu, bu işte galaktik döneme ait zamanlardan bahsediyor. Bunları okumanız gerekiyor. Şimdi bir de gelelim şuna. Önce Galaktik İmparatorluk serisini mi okumalıyım, Vakıf serisini mi okumalıyım, yoksa Robot serisini mi okumalıyım? Şimdi arkadaşlar ben size bir şey itiraf edeyim. Ben öncelikli olarak Vakıf'a değil robot serisine aslında başlamak istiyordum. Ama daha sonrasında Asimov'un bu üç seriyi birleştirdiğini, bir şekilde bunları ilintili hale getirdiğini öğrendikten sonra ve aslında Vakıf'ın da benim gözümde her ne kadar daha öncesinde bir ipucu almış olmasam da okuyan insanlardan, işte bir şekilde edebiyat zevkine ve bilim kurgu zevkine güvendiğim insanlardan mutlaka başlamalısın, önce onu okumalısın dediği için ben Vakıf'ı tercih ettim. Ama normalde bunları da bir sıraya koyarsak, ama burada tabii kronolojik sıradan bahsediyorum. Çok detaylı bilmiyorum. Hani bu alanda uzman olan insanlar var. Gerçekten bilim kurgu konusunda, özellikle Asimov konusunda kendini çok geliştirmiş insanlar var. Ben onlardan biri değilim. Ben hani kendim gibi sade okuyucular bu konuda ne yapabilirler? Kafa karışıklıkları nasıl giderebilirler? Onlar için çekiyorum bu videoyu. Öncelikli olarak Galaktik İmparatorluğu kronolojiye göre, sonra Vakıf'ı, sonra da bildiğim kadarıyla robot serisini okumak gerekiyor. Ben Vakıf'ı tercih ettim. İkinci olarak robot serisini okuyacağım ve üçüncü olarak da hikayenin en başına dönüp Galaktik İmparatorluğu okuyacağım. Aslında bu Vakıf'ın kendi içindeki, yani Vakıf serisinin kendi içindeki o devinimi ben bu üç farklı kurgu üzerinden kendime yaşatmayı planlıyorum. Arkadaşlar bugün böyle çok spontane bir geri dönüş videosu çekmek istedim. Son zamanlarda en çok yaptığım şey Asimov okumak, Vakıf serisi okumak, Norveç edebiyatı ve özellikle İskandinav edebiyatı bu sene çok fazla okudum. Yeni keşfettiğim bir Fransız yazar var. Onunla ilgili böyle bir seri toplamaya çalışıyorum. Onu da okumaya başlayacağım. Kitaplardan konuşacağız, filmlerden konuşacağız, seyahatlerden konuşacağız, anksiyeteden konuşacağız. Sigarayı bıraktıktan sonra nasıl kilo verdiğimden bahsedeceğim ve sigarayı bıraktıktan sonraki size söz verdiğim bazı videolar vardı. Hala onları çekmedim. Özellikle stres yönetimiyle alakalı ve zaman yönetimiyle alakalı.
Ve inşallah onları da çekeceğim. Yani tabii bunları belki şimdi çekerim, belki birkaç gün sonra çekerim. Belki de dediğim gibi yine sözlerimi tutamam. Ama siz bana destek olmaya, beni takipte kalmaya devam edin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Ve geriden dönüş için küçük bir kendime şey yapayım. Konfeti. <laughs> Hoşça kalın. Görüşürüz.